Ne istiyorsunuz?
Hükümetimiz yaptıklarınızı kınıyor.
Ne yapmışız?
Onlarca genç ölüyor. Sizin zehirlettiğiniz ise bütün gazetelerde yazıyor.
Sizin Sarayburnu'nda cesedinizin bulunduğunu yazsaydı sabahki gazeteler doğru olur muydu?
Olmazdı. İngiliz hükümeti Londra'da eğitim gören gençlerinizi göndermeye karar vermek üzere. Avrupa'daki bütün Osmanlı şirketlerinin faaliyetlerini durduracaklarını söylememi istediler.
Sanırım pazarlık için geldiniz. Yoksa hükümetiniz çoktan bunu yapmıştı.
Evet.
Dinliyorum.
Bunlardan Osmanlı Devleti'ni korumanızın tek yolu var. Tahttan çekilmeniz.
Yarın gazeteler ne yazacak biliyor musunuz?
Sizin tahttan çekildiğinizi yazmasını sevinçle karşılarız.
Akşam baskısında mutlaka çıkmalı. Zehirlenme hadisesini kimin yaptırdığını öğrensin millet.
Hünkârımızın böyle bir fenalık yapacağına bizim milletimizden kimse inanmamıştır zaten.
Olsun. Belki aklı karışan vardır.
Ben onun aklına şaşayım.
Vicdansızlara bak. Bile bile hasta etmişler çocukları. Kimmiş bunlar? Bulabildiniz mi?
Bulacağız evvelallah. Bulacağız, cezalarını vereceğiz.
Yalnız benim önce Hilmi'yi görmem lazım. Vaziyeti iyi değildi.
O zaman evvela hastaneye gidiyoruz. Haydi. Hadi.
Hünkârım, Pasteur Enstitüsü için ne yapacağız? Tek kurtuluş çaremiz onların elindeki ilaçlar.
Bu Pastor Efendi ile imzaladığımız yardım etmemiz karşılığında Osmanlı'da bir hastalık baş gösterdiğinde bize yardım edeceklerine dair söz verdikleri vesika. Bunu gönderiniz.
Yine de kabul etmezlerse?
Kendileri bilirler. Altına bir not düşünüz. Biz yardım istemiyoruz. Sözünüzü tutun yeter. Eğer verdikleri sözü tutmazlarsa tüm yazışmaları basına vereceğimizi ve enstitünün itibarını yerle bir edeceğimizi söyleyiniz.
Emredersiniz hünkâr.
Gel paşa.
Hünkâr müjde. Enstitü yardım yapmayı kabul etti.
Mecbur kaldılar diyelim.
Lakin bir mesele var. Hünkârım, ilacın terkibini gönderecekler. Fakat ilacı bizim hekimlerimiz yapacaklar.
Bizim hekimlerimiz işlerinde iyilerdir. Bir mesele çıkmaz.
Hünkârım, mesele şu ki gönderecekleri ilacın terkibi daha önce tecrübe edilmemiş. Tesirleri bilinmemektedir. Hastalara şifa olacağı gibi ani ölümlere de sebebiyet verebilirmiş.
Yine de göndersinler. Hekimlerimiz bir hal çaresini bulacaktır.
Emredersiniz hünkâr.